Arespazar YouTube kanalından herkese selamünaleyküm. Beyler bugün size cash çekilişi hakkında bilgi vereceğim. Şimdi bildiğiniz üzere kanalımız e, yeni bir kanal ve hızlı büyüyebilmesi için böyle bir etkinlik yapmayı düşündüm. E, şimdi kanalımız beş yüz abone olduğu takdirde beş yüz abonenin hemen ardı sıra gelecek videoda cash çekilişi yapacağım. Bunun için de sizin e, bu videoyu gören her kimse kanala abone olup videolara like atmasını istiyorum. beş yüz aboneye ulaştığımız an beş kişiye dört yüz cash çekiliş hediyesi yapılacaktır. İsteyen istediği kadar hesaptan katılabilir. Sadece o videoda beş yüz abone ulaştığımız takdirde bir sonraki videodaki gerekenleri yaptığı takdirde isterse beş tane hesaptan katılmış olsun. Hiç sıkıntı değil. Ben cash çekilişinde hediyesini kendisine göndereceğim. Sizden ricam bu videoyu paylaşmanız, daha çok kişiye ulaşmasını sağlamanız, kanala abone olmanız, like atmanız. Şimdi bir de e, bu açıklama yaptıktan sonra böyle bir ufak bir kumar oynadık. Aslında tarzım değil ama e, sadece bu duyuruyla geçmesini istedim. Bir H E P A denemesi yaptık. Onu da izlemenizi tavsiye ediyorum. İnsan nasıl batar çok iyi e, <laughs> görürsünüz orada. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Beyler sizden ricamdır. Bu videoyu her yerde paylaşın. Daha çabuk e, abone ulaşalım ki bu cash çekilişini de yapalım. İhtiyaç sahibi olan her kimse, bu videoyu izleyen arkadaşlar sizden ricamdır. Her yerde paylaşalım ki cash çekilişi yapılsın. Ben gereken şartları hemen yan tarafa koyuyorum. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Arespazar YouTube kanalından herkese merhaba. Beyler bugün üç adet H E P A Iron Bow deneyeceğiz. Buranın bize toplam maliyeti on beş M, yedi M de burası, yirmi iki, yirmi iki, yirmi dört, yirmi beş M, üç de bu. Yani hemen hemen otuz M civarı bir şeye patladı. Biz bunları bakalım bir şöyle şu izine gelelim. Yüzümüzü güldürür mü, güldürmez mi bakalım. Şimdi iki bundan, üç bundan, beş tane deko, dört tane refinet deyip şöyle ilkini attık. Yandı. Ah ah. Şöyle üç tane. Ulan bari anvil'e götürmek için bize bir fırsat verme.
Of. Yine bir batış videosu mu olacak acaba? Şöyle beş tane, dört, üç, iki ve çok güzel batış videosu oldu. Hiç başlamadan bitti zaten arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi üzerimizde on dokuz M vardı. Ona da iki tane daha Iron Bow aldık. Şöyle malzemeleri tamamlayıp geri geldik. Bu sefer farklı bir şey deneyeceğim. Şöyle beş tane, dört tane, üç, iki, en sona Iron Bow'u koyup <laughs> ulan ulan bizim şansımıza neyse bir tane geçti en azından. Tüh. İçine tüküreyim ya. Ya arkadaş üç öyle, iki de böyle, beşte bir verdi. yüzde yirmi ya. Beyler ben bir birkaç tane bus alayım da bunu da yakalım. Bari içimiz rahat etsin. Eğer ki artı altı artı yedi yaparsak bari zararı kurtarırız. Anvil'in orada görüşürüz. Evet, şimdi Anvil'e geldik. Şöyle hemen başlamadan bir bitirelim işi. Aha, dört oldu ya. Çok sağ ol. Bizi batırdıktan sonra Anvil'de bari yüzümüz gülse ya arkadaşlar. Şöyle attık ve yaktık. Bir batış videosuna daha hoş geldiniz diyorum size. Of of. Yani insan hiç mi yüzü gülmez bu Anvil'de? Bir sefer bir yedi kro bastık. Başka da hiçbir halt ettiğimiz yok. Boş yere kendimizi zarara sokuyoruz. Beyler bu videonun da sonuna geldik. Yani yapacak bir şey yok. Battık. Diyecek başka bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.